Merhabalar sevgili çiçek dostlarımız. Bahçemize hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemdeki Malabar ıspanağını göstereceğim, anlatacağım. Daha önce de kısaca değinmiştim ama şimdi daha geniş, e, detaylı olarak anlatayım istiyorum. Şu anda gördüğünüz sukulentimsi yapraklar ona ait bir sarmaşık türüdür kendisi. Evet. <laughs> O da bir sarmaşık türü. <laughs> Ay kurban olurum, ötekileri beni görmedi, bu geldi. E, bu arada e, renkler tabii bizi çekiyor ya. E, astere e, yoğunlaştırdım e, kadrajımı ama hemen arkasında kendisini görmektesiniz. Yenilebilir bir bitki bu arkadaşlar. Anavatanı e, Hindistan'ın Malabar sahilleri ve Endonezya. Genelde e, salatalarda kullanılabilir. Sap kısımları haşlanarak ve ıspanak olarak ıspanak e, for, tarzında da yapılabilmekte. E, bir sebze olarak tüketilmekte. Şu anda e, yavru kedinin de biraz akametine uğramış gibi duruyor, dursa da şöyle biz devam edelim çekimlerimize. E, görsel olarak çiçek diye nitelendirebileceğimiz bölümleri şöyle morumsu yapıda salkımlar, sonrasında bu salkımlardaki tane gibi görülen bölümler Şöyle siyah minik işte kuş üzümü tarzı bölümler o şekilde dönüşmekte ve onların içinde taneler, tohum taneleri oluşmakta. E, o tanelerle yetiştirilmekte. Şöyle bakarsanız, e, şöyle alayım bir tane göstermek için ve e, ay şöyle yaptık. Bu bayağı bir renk vermekte. Bununla e, resim mesim falan da yapanlar varmış. Şimdi yumuşak kısmı e, içinde şöyle bir karabiber tarzı tohum olmakta arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuraya koyayım. Hatta şöyle dikeyim. Belki, belki büyür. <laughs> Şimdi bu bitkinin özelliği aslında e, bilimsel adı, yani Latince adı Basella alba olarak geçmekte. Ama Malabar sahillerinde daha çok orada olduğu için bizim burada Malabar ıspanağı denilmekte. Yaprakları çiğ olarak da tüketilebilir. Gördüğünüz gibi şöyle biraz geri alayım. Saksıda bunlar. Daha önce tohum ektiğim e, kasalar vardı. Orada bitti birkaç fide. Daha sonra böyle saksıya aldım. Hani yeterli güneşe ıs-, e, ışığı alsın diye. Burada konumlandırdım ve burada kuruyan bir kiraz ağacım, daha önce bahsetmişimdir. E, onun dallarına sardı. Doğal olarak e, sarmaşık olduğu için. Böyle farklı bir tür olarak bahçemde bulunmakta. Geçen de yapraklarından salataya koydum. Ya ben daha çok örnek olsun diye bitkileri bulunduruyorum. Çok yoğun bir e, bitki üretimi yapmamaktayım. Yani örnek olarak e, şöyle tanıyalım, tanıtalım, onu görelim, düşünelim, tefekkür edelim düşüncesiyle. Bunu bana tohum olarak bir arkadaşım göndermişti. Çiçek gruplarından tanıdığım Emine Hanım, seyrediyorsanız buradan sevgilerimi iletiyorum. Bu arada çırpınıyor kedi yavruları da kadraja girmek için, dikkatimi çekmek için belki de papatya, İpek de hemen aşağıda. Evet, malabar ıspanağı baharda ekilebilir ki baharda ektiğim tohumlardan çıktı. Şöyle bakarsanız kök kısmı da şu şekilde. Yaprakları e, böyle biraz sukulentimsi kalınca e, gayet güzel. Yani bir e, anormal bir kokusu falan yok. Geçen de yapraklarından almıştım. Yeni sürgünler gelmiş diye düşünüyorum. Şöyle bakarsanız Burada iki saksıda, iki ayrı saksıda bulunmakta. E, bu bitki çok eksi derece soğuklar olmasa devam edegelirmiş. Yani kalıcı olabilir. Fakat e, kışı ağır geçiren yerlerde gitmekte, her yıl yeniden tohumlarından e, yetişmekte. Şöyle yeni tomurcuklar görüyorsunuz. Görebiliyorsanız tabii, biraz görüntü net alamıyoruz galiba. Şöyle bakalım. Evet, birbirine dolanıp büyümekte. Hemen şurada bakın. E, bu bitkinin e, sap kısmı, yani dal kısımları e, bordomsu. O da hoş bir görüntü veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle dal kısımları renkli. Evet, bilirsiniz, e, farklı türleri edinmeye çalışıyorum. Onları tanımak için ve tanıtmada bir katkı sunuyorsam ne mutlu bana. Şöyle çok yönlü bir bitki olarak düşünebilirsiniz. Burada sandalye üzerinde konumlandırdım. Evet, e, her yıl tohumlarından ayırıp yeniden ekiyorum. Birkaç yıldır bende. Böyle gördükten sonra isterseniz bahçemde başka renklere de şöyle birazcık geçelim. Hemen arkasında askıda sarı kız duruyor. Bunun videosunu yapmıştım. Şu anda çiçeksiz tabii. Şöyle süzülen dalları hoş bir görünüm sunmakta. Hemen yanında yine e, mercan. Şöyle bakarsanız mercan ağacı. Ah ah ah, nasıl tırnaklarını geçirerek tırmanıyor bana. Evet, kediler bu arada ağaçlarımı, bitkileri kıskanıyorlar sanıyorum. Evet, baharda bu harika açmıştı. Yine tomurcuk yapmaya başladı. Ada mercanı şu anda hatırıma gelmediği için hemen söyleyemedim. Mercan bir Cestrum türü, yani bir Melissa türü olmakta kendisi. Ama çok farklıdır. Normalde bildiğimiz limon kolonya Melissa'dan daha farklı olmakta ama aynı familyaya mensup bir tür. Yaprakları kadifemsi, çok güzel. Videosunu, bahar videosunu bakarsanız bol çiçekli harika görünmekte. Şu andaki halini bir görün istedim. Aynı zamanda e, geçmişteki videolarda e, görüntülediğim başka bitkilerden de azıcık görüntü sunmak istiyorum.
Ama alisyumları göstereyim. Bunu da tabii ki geçmiş videolarda bahar hali, yeni diktiğim fideler daha küçük ama renkliydi. Şu anda daha bir oluşma, bir dolgunluk olmuş alizyum kraliyet halısı. Şöyle bakarsanız çok hoş görünmekte. Bu arada rüzgarı duyuyorsunuzdur umarım. Dönüşü muhteşem oldu. <laughs> Ağlayışlarını duyuyorsunuzdur. Bu Hüsnü Yusuf sanki açacakmış gibi bir his var içimde. Şöyle bakarsanız sanki açacak olabilir. Genelde e, bahar aylarını sevmekteler. Bu sonbaharda olabilir. Baharda coşkulu olarak açıyorlar ama sonbaharda da şöyle tadımlık sunumlar yapmaktalar. Yine alizyumun açık lila rengi bu. Uçuk lila, beyaz gibi görünse de şöyle fark ederseniz uçuk renklerde. Burada frezyalar da var. Evet, bu frezya yaprağı yeşil olan birkaç tane var. Bir de burada üç dört tane şey boy ekmiştim. Tohumlarını yine oldukları yere koydum. Bakayım çıkar mı? Burada başka renkler de var. Alizyum, mor ve fuşya. Ama kenarda olan iki tane renk güzel oldu. Siz de katılıyor musunuz bu fikrime? Güzellikler. Oy mahzunum benim, güzelliğim benim, kışım benim. Oradan şöyle bakarsanız farklı bir gündüz sefası. Rengi farklı. Hemen arkada altın çilek. Bunu size anlatacağım, görüntüleyeceğim ama hem çiçek açtı hem de şöyle torbalar halinde meyve kapsüllerini görüyorsunuz. Oluşmakta. Daha önce de gösterdim sanıyorum. Biraz saksıda olduğu için yerde olsa çok daha gür ve iri çiçekli olacağını düşünüyorum. Şöyle bakarsanız bu durumdalar. Çok şifalı bir meyve biliyorsunuz altın çilek. Şöyle çiçeğini de göstereyim ben size. Burada bir limon saksısında kendisi. İkisi fazla geldi sanıyorum aynı yere. Onu almam gerekiyor. Gerçi e, ilerleyen dönemlerde yok oluyor. Yani kökten yeni yeşerip böyle büyümekte. Limon bolca çiçek açtı ama meyve vermedi. Hemen burada e, Brugmansia'ya geçelim arkadaşlar. Evet, harika görünmekte. İlk defa bahçemde açtı. Çok büyük bir mutluluk verdi bana. Daha önce sarısını yetiştirdim. Bolca da çiçek açtı. Sonra yerini değişince küstü. E, bu da daldan dikmiştim iki yıl kadar önce. Bu yıl böyle tomurcuk verince e, Çok umudum yoktu bu renk olmasına. Sarıdır diye düşündüm. Hepsi ayrı bir güzel arkadaşlar çiçek açtığında. Çiçek açtığında bütün renkler, inanın siyah da olsa büyük bir hayranlık uyandırıyor bizde. Güzel oluyor. Ee, ama genelde alışılagelen renklerin dışında da bulduğumuzda öyle bir çocuk gibi seviniyoruz. E, açalı birkaç gün oldu ve yaprak uçları kontürümsü bir e, hal aldı. Şöyle biraz daha yakından çekerek burada bu videomuzu sonlandıralım. Ama ayrılamıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda başka haberlerle tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.